Zengin oluyor, koruması zengin oluyor. Belediye meclis üyeleri zengin oluyor. Adam şunu düşünüyor, diyor ki ben seçimde 5 milyon harcadım. 5 sene belediye başkanlığı yaparsam en azından bir 15-20 milyon cebe atmam lazım ki hem maliyeti kurtarsın, yaptığım masrafı çıkartayım, hem de 5 sene burada oturduğuma değsin. Ben milletin çöpünü toplamak için, kaldırım taşını döşemek için mi burada dirsek çürütüyorum? Şimdiki belediye başkan adayının zihniyeti böyle oluyor maalesef. Elbette ki istisnaları ayrı tutuyorum. O nedenle milli görüş belediyeciliği dediği zaman bu örnekleri mutlaka hatırlamamız lazım. Diğer bir olay ne? İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni Sayın Recep Tayyip Erdoğan'la kazandık. 94'te belediye başkanı oldu kendisi ve bir önceki belediye başkanı olan Nurettin Sözen döneminden belediye işçileri grevdeler. Sokaklardaki, caddelerdeki çöpleri toplamıyorlar. Çünkü Nurettin Sözen Bey'le anlaşamamışlar, grevi devam ettiriyorlar. Ama Refah Partili belediye geldi. Aradan zaman geçiyor, halen daha çöpler toplanmıyor. Bunun üzerine ne oldu biliyor musun? İstanbul Refah Partisi Teşkilatı ve özellikle de Refah Partisi İstanbul İl Gençlik Kolları ellerine eldivenleri giydiler, kolları sıvadılar. Gittiler İstanbul'un sokaklarındaki çöpleri bizzat kendileri topladılar. Ben biraz evvel
Bu gençlik seni başkan yapacak. Bu gençlik seni başkan yapacak. Bu gençlik seni başkan yapacak.
Halka hizmet, hakka hizmettir. Milletin derdine derman olduğunuz zaman Allah'ın rızasını kazanırsınız anlayışı, bunlardan bahsederken laf olsun diye bahsetmiyorum. Ben bu olayı anlattığım bir mecliste bir ağabeyimiz dedi ki başkanım bir eksiğiniz var. Neden? Sadece İstanbul Teşkilatı değil ki. Biz dedi Bolu'dan kalktık, Düzce'den arkadaşlar kalktı. Gittik diğer çevre illerde beraber teşkilatlar olarak İstanbul'un çöplerini bizzat kendi elimizle topladık. İşte hizmet aşkı budur. İşte milli görüş ruhu budur. İşte 89 ve 94 ruhu budur. İnşallah bundan sonraki ilk hedefimiz yerel yönetimler seçimlerine damgamızı vurmak ve bu aziz milleti layık olduğu, özlem duyduğu bu efsane hizmetlere yeniden kavuşturmaktır Allah'ın izniyle.